Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hello Neighbor Wilson'la arkadaşlar maceralarımız ve korku karakterlerini kaçırmamız kaldığı yerden devam ediyor. Yeni bir bölümde şu anda sevgilim ve kızım Mia ile arkadaşlar toplantı yapıyoruz. Şimdi bir dakika, en son ben Rod'u kaçırmıştım. Rod duruyor mu burada, bakayım bir. Rod orada mısın? Aa tamam, Rod arkadaşlar yavaş yavaş mumyalanmaya başlamış, bak yerin altına girmiş. Tamam, bu kapıdan kimse geçmesin, tamam mı canlarım benim? Sizleri burada bırakıyorum. Yeni ben iki tane korku karakteri kaçırmak için yollara düşeceğim. Onlar da Chucky ve Tiffany, tamam mı? Onları da kaçıracağım şimdi. Kendilerinin nerede olduklarını buldum. Kapılar zaten her yerde. Eve kimse giremez diye düşünüyorum. Girerse bir pencereden girer, artık bıktık. Pencereden de girmeyin ya. Her yerden giriyorlar abi. Normalde girmiyordu bu kadar. Vallahi normalde girmiyordu. Neyse arkadaşlar, bugünkü görevimizde tam tamına şuradaki konser alanında şu anda bir konser varmış ve Chucky ve Tiffany de konsere gitmişler arkadaşlar eğlenmeye. Siz kimsiniz, eğleniyorsunuz? Orada da insanlara saldırabilir kendileri. Vallahi bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber gidip ben de ilk defa göreceğim arkadaşlar. Konser alanı çok kalabalık olabilir. Şurada pick-up'ımızı aldım. Kaçırdığım zaman da, onları aldığım zaman da arkadaki şeyi atacağım arkadaşlar. Arabanın bagajına atacağım ve evimize getirip o mumyaların yanına bırakacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve hangi korku karakterini kaçırmamı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Allah! <laughs> Adama çok fena vurdum lan. Vallahi adama çok fena vurdum. Bisikleti de kırılmış olabilir. Bisikleti kırılmış olabilir arkadaşlar. Vallahi üzüldüm bak şu an. Kendimi kötü hissediyorum. Kendimi kötü hissettim ya. Adama dönüp bir bisiklet mi versem ya acaba? Ya da vazgeçtim. İşte aslında çoğu iş işte üzülmemişim ya. Vallahi işte üzülmemişim. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda arkadaşlar Rod'un Mercedes'ini kaçırmıştık. Mercedes'ini şu anda modifiyeye verdik. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Vallahi inşallah güzel bir şey çıkacak. Bakacağız. Bakacağız. Kendisi 180 km hızla gidiyordu. Baya baya iyiydi hatta. Polisler falan kimse bizi yakalayamaz. Vallahi yakalayamaz. Arabamız güzel. Sevgilimiz döndü. Kızımız döndü. İnşallah onlara bir başına bir iş gelmeden şuradan bir döneyim. Bu arabayı da çaldık vallahi ya. İnşallah polisi molisi aramazlar. Bayağıdır da polislerle böyle hiç çatışmıyoruz ha. Vallahi çok güzel. Polisler hiç bizi aramıyor. Demek ki hiç yakalanmadık. İşimizi gayet güzel yapıyoruz. Vallahi işimizi gayet güzel yapıyoruz. Harikayız. Harika. Oğlum bu konser alanı ne kadar uzaktaymış. Keşke uçakla gidip oradan pick-up falan vursaydık ya. Hocam bir dur bir ya. Abi neden bana çarpıyorsun ya? Neden bana çarptın şu anda sen he? Neden bana çarptın? Bir milimiz kaldı. Bir milimiz kaldı. Dönerken acaba helikopterle mi dönsem diye düşünüyorum ama helikopterimiz yok ki. Helikopteri alsak bile arkadaşlar nereye bindireceğiz? Neyse helikopteri oturtabiliriz. Durun bakalım bir gidelim. Gidelim. Bu kadar uzak olduğunu bilmiyordum.
Şimdi bir saniye şuradan dön. Aslında şu Merkez Bankası'nı arkadaşlar bir soysak mı? Ne diyorsunuz? Paralar orada ya. Bütün paralar orada. Bayağı da paraya ihtiyacımız var. Arabayı çaldık ama arabayı modifiye edecek paramız kalmadı hocam. Vallahi verdik modifiyeciye ama para yok. Neyse öldürürüz onu da. Onu da öldürürüz arkadaşlar. Sıkıntı yok. <laughs> Evet şu anda modifiye alanında diyorum. Bak iyice modifiyeyi takmış durumdayım. İyice Mercedes'i aklım Mercedes'te çünkü. Neyse konser alanına geldik arkadaşlar. Şuradan kestirme yapalım. Bir dakika kestirmemizi yapalım. Bu konser Allah belanı veriyor. Bunu kim koydu buraya? Bunu kim koydu buraya? Bu arada kendimi ölümsüzlüğümü açmayı unutmuşum bir dakika. Şöyle hava şartlarımızı güzel yapmak istiyorum. Ben güzel havada her zaman işimi yaparım arkadaşlar. Lan araba kayıyor, araba kayıyor, araba çekmiyor hocam. Araba çekmiyor. Hocam şöyle bir nitro atar mıyız? Allah! Aha, oy! Konser alanı bayağı kalabalık. Araba kaldı ki. Ben buraya bu arabayla niye geldim? İşte. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir. <laughs> Araba nerede kaldı ya? Vallahi araba nerede kaldı? Neyse hocam şuradan bir zıpla bakalım Wilson'cığım. Evet. Oo, bayağı kalabalık. Yanarlı dönerli şeyler var lan orada. Şimdi sniper'ımla baksam mı? Hiç gerek yok. Ben de gidip o insanların arasına karışırsam ben de bir iki eğleneyim ya. Hazır gelmiş ki. Kimin konseri var acaba? Bakalım bakalım. Dur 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 dur. Oo, Michael'la Trevor değil mi lan şu? Lan ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada Michael? Trevor. Aa yok lan Michael'la Trevor değilmiş. Sigara içiyorlar. Sigara içiyorlar. Aha Chucky orada lan. Vallahi Chucky orada. Arkadaşlar ben bu Chucky'leri falan kaçıracağım ama nereye koyacağız ya? Vallahi araba gitti ki hocam. Abla geliyor bak oradan. Abla geliyor. Şimdi Chucky ile ben nasıl çatışacağım? Chucky'ye arkadaşlar Chucky'yi bayıltmam lazım. Chucky'ye gizlice bir elektroşok verirsem bence Chucky'yi bayıltabilirim. Bir dakika Chucky'cim. Geldim canım. Hop al bakayım sen şunu. İşte bu kadar. Abla ne yapıyorsun abi ya? Abla ne yapıyorsun abi? Dur lan kalkma. Kalkma kalkma kalkma. Bıçağını bıçağını alırsın şimdi. Aha tamam Chucky'yi bayılttık arkadaşlar. Şimdi bunlara da şöyle bir tane elektriği vereyim. Tamam sana da bir elektrik vereceğim şimdi. Al bakayım sen de. Ablacım bir tane dur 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 kaçma. Al bakayım sen şimdi nereye kaçıyorsun? Sen al bunu. Sen al bunu. Bu da tamam. Ah abla tamam abla da gitti. Abi sen. Abi sen. Abi ölmüyor musun sen? Oğlum bu adam var ya çete üyesi ha. Buna hiçbir şey olmuyor. Taş gibi adam baksanıza. Oğlum sen helal olsun lan sana. Helal olsun seni bırakıyorum bak. Helal. Elektrik şu an arkadaşlar dayanıklı adamı. Şimdi bakalım bu konserde hepsi de aynı hareketi yapıyor. Vallahi helal olsun sizlere çocuklar. Ben de eğleneceğim. Ben de eğleneceğim. Bir dakika ben de eğlenmek istiyorum. Hop dans edelim. Ben, yok bu değil bu. İşte bu. Ablam orada DJ'lik yapıyor. Şimdi etrafa bakalım. Bunun sevgilisi nerede arkadaşlar? Chucky'yi orada indirdik. Sevgilisini bulmamız lazım. Bunlar var ya buraya kesin helikopterle gelmiş. Oha. Bak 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 arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bile koruma var. Burada bile koruma var. Oo, mükemmel. Mükemmel bir yer ya. Şimdi bu kadar şey yeter arkadaşlar. Bizim çaktırmadan bu işi halletmemiz lazım. Şimdi aha buradaymış ya lan Tiffany de bak insanların arasında duruyor şu anda. Güzel. Onu oradan nasıl alabilirim?
Aa, adam ne oldu? Nereye laf atıyorsun lan? Ben kaçayım dur arkadaşlar, olay istemiyorum. Burası var ya full çete üyeleriyle dolu. Mor çeteler burada, sarı çeteler burada, o yeşil çeteler burada, hepsi burada. Çaktırmadan adam ben onu Tiffany'yi nasıl alacağım oradan? O Tiffany var ya, almamla bir dakika şuradan acaba bakayım. Yok bu adam değil, bu adam değil. Tiffany. Pardon abici, pardon. Yanlışlıkla şu Allah belanı vermesin. Senin yüzünden burada katliam çıkacak. Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Şu benim oğlanı alacağım da merak etmeyin. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Şunu ben bir bağlayayım çocuklar. Bağlayayım çocuklar ben bunu. Tamam mı? Şimdi ben bunu bir alıp o buradan uzaklaştıracağım. Gel bakalım sen. Gel bakalım sen neden evinden kaçıyorsun bakalım. Evinden neden kaçıyorsun? Söyle bakalım. Şuradan yukarıya doğru koş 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 koş. O arabayı nasıl düzelteceğiz ya biz? O arabayı nasıl düzelteceğiz? Şimdi sen burada dur bakayım. Ben o konser alanındakilerin hepsini arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Bakın şimdi. Bir tane roketi atacağım şimdi. <laughs> Roket zamanı. Roket zamanı. Nerede bu roket? RPG yolluyorum. Oradaki çete üyeleri de kimmiş lan? Hepinizin işini bitiririm lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Al bakayım. Sen de al bunu. O Allah vuramadık orayı. Oraya vuramadım. Al bakayım sen al tamam. Bak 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 bak. Sen de artist yapıyordun. Dur orada şey var. Wilson var olmaz. Ha, Wilson var diyorum. Şey var. Chucky var. Tamam şurada ünlü adamı da vuralım. Ünlü kadını. Tamam şuradaki bak. Şuradaki hop sen de al bunu. Benim ne olduğunu anlamadılar da. Vuramadık lan. Sen al. Suratına yerleştirdim. Aha hiçbir şey olmuyor lan bunlara. Güvenlik görevlilerine. Vallahi güvenlik görevlileri. Aha o gitti. <laughs> O gitti arkadaşlar. Şimdi buradan da tarayacağız bunu. Tara tara tara. Hiçbir şey olmuyor dedik ama içinden geçtim lan. İçinden şuraya atla bakalım. Oğlum sen var ya çete üyesisin. Al bunu da dayan hadi. Aa hepinizin işini bitiririm lan. Burayı yerle bir et, yerle bir et, yerle bir et. Helal şurada da güvenlik görevlisi var. Ben var ya o çete üyeleri mete üyeleri diye. Aa şurada otopark var lan. Otoparkta belki bir şey vardır arkadaşlar. Neden olmasın? Neden olmasın? İşte şu sarıyı da vur. Tamam. Şuradaki güvenlik görevlisini de vur. Tamam. Şunu da vur. İşte bu kadar. Aa şurada da var. Tamam. Güzel. Bir bakalım helikopter falan var mı? Bir bakmak istiyorum helikopter falan var mı? Oy, her taraf katliam oldu lan. Her taraf katliam oldu valla. Bir bakalım buradaki ünlü bir insansa buradan helikopterle gelmiş olabilir değil mi? Ya da uçakla gelmiş olabilir. Neden olmasın? Pick-up var mı burada? Ya da aha! Vallahi helikopter var ama savaş helikopteri bu. Savaş helikopterin... Aa otobüs var lan. Savaş helikopterine binebilirler mi? Savaş helikopterine bence binerler. Neden binmesinler ya? Vay binerler binerler. 4 kişilik arkadaşlar bu. Lan oğlum bir dakika onları almayı unuttum. Onları almayı unuttum. Dur ben onları gidip kaldırıp arkadaşlar tekrardan buraya geleyim. Evet gelin bakalım şimdi herkes helikoptere binsin. Hepinizin işini bitireceğim. Bin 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 bin. Bin bakalım. Hadi kaçalım buradan çocuklar. Kaçalım buradan.
Yüksel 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 yüksel. Evimize doğru gidiyoruz. Evimize doğru gidiyoruz. Evimiz ne taraftaydı? Evimize şöyle bir bakalım. Evimiz buradaydı arkadaşlar. Evimize doğru gittikten sonra Chucky ve Tiffany'yi de Rod'la beraber oradaki mumyaların yanına koyabiliriz sonunda. Vallahi koyabilirim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hemen kaçalım buradan. İşte bu. İşte bu. Dur şeyleri de kapatalım, tekerlekleri. Güzel. Güzel, hallettik. Hallettik. Chucky ve Tiffany tamamdır arkadaşlar. Bu iş tamam. Bu iş tamam. Helikopteri de iyi bulduk ha. Vallahi helikopteri de iyi bulduk. Güzel oldu bu iş. Bu iş güzel oldu. Beğendim. Bu işten iyi bir şekilde para kazanabileceğimi düşünüyorum. Ben bunları daha sonra satarım veya öldürürüm. Belli olmaz arkadaşlar. Helikopteri indirmeye başlayacağız yavaş yavaş. Çok hızlı bir yolculuk oldu. Aşağı doğru in bakalım. Aşağı doğru in bakalım. İn, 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 in. Yavaşla şimdi. Güzel. Sakin ol. Sakin ol. Çocuklar. Hepinizi kaçırdım. <laughs> Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoları sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İn bakalım. İn, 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 in. İşte bu.